Ekmekte de kriz çıktı. Unutulduk diyor e, Başkan Çıralı. Hep birlikte bir <clears throat> narh uygulaması yapılmıştı. Bunun üzerine üç tane asgari ücret artışı oldu. Aa, asgari ücret artışı demeyelim. Siz de işte yanlış kullanıyorsunuz Sayın Çıralı. Hayat pahalılığın maaşlara yansıması diyelim. Hayat pahalılığın maaşlara yansıması. Üç kere hayat pahalılığı maaşlara yansıdı. Hayat pahalılığı oranı özel sektör çalışanına tam yansımazken kamu çalışanına tam yansıdı. Böyle de bir durum söz konusu. Ve sonrasında tabii ki şöyle bir şey gelişti. Ee, bu tam yansımanın e, sonrasında ve tam yansımamanın sonrasında asgari ücret belki artış gösterebilir hayat pahalılığı artışından dolayı, hayat pahalılığının yansımasından dolayı, ama sadece ekmek değil gideri e, e, çalışanların, emekçilerin. Onlar da başka giderler de artınca, döviz patlayınca, bir de öyle de bir durum var. Nelerden bahsediyoruz? elli ikilere geldi sterlin. Ev kirası sterlin, banka borcu sterlin, araba alacaksınız sterlin, okul ödeyeceksiniz sterlin. Daha konuşalım mı? Daha konuşalım mı bunu? Yani değişen şey sadece şey değil. Yani değişen olay, e, değişmeyen sadece ekmek fiyatları değil. Bir onlar, bir tek onlar orada kaldı.